İyi günler değerli izleyiciler. Geldik yirmi sekiz Ekim'e. Yarın Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacağız. doksan dokuzuncu yılımız. Evet. Şimdi öncelikle dünkü yayınla ilgili bir küçük düzeltme ya da e, bir e, yeni tanımlama yapmak istiyorum. Şimdi dün e, hatırlayacaksınız Büyük Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın hani bizi de altılı masaya alın e, açıklamasını ben de konu etmiştim. Hani bunun ne kadar e, aslında yararlı olabileceğini, çünkü Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı'nın gençler arasında çok büyük bir sempati topladığını, hani e, dini hassasiyetlerinin yüksek görünmesine rağmen hani e, çağımıza çok uygun e, davranabilen, e, bir takım tabuları olmayan, hani biz madem dindarız o halde bunları yapamayız falan demeyen, bütün gençliğe de kendini açan bir parti olduğunu anlatmıştım. Bu arada bir kelime geçti. E, hani bir tarikat partisi gibi de algılayanlar var gibi. Tabii bu çok e, üzmüş. E, yayından sonra e, Genel Başkan'ın yakınları hemen aradılar. Dediler ki yani bize e, çok üzüldük. Tarikat e, yakıştırması sizin yapmanız olur mu? E, tabii biraz ben de üzüldüm. Çünkü yani sonuçta e, belki kamuoyunda e, Haydarbaşı özellikle, Hüseyin Baş değil ama hani Haydarbaşı tarikat lideri gibi gören olmuş mudur? E, ya da işte dini hassasiyetleri yüksek olunca toplumun bazı kesimleri hemen işte tarikat, cemaat falan da diyor. Hani belki biraz da öyle bir e, manada söylemiş olabilirim. E, ama e, belli ki e, üzdük. Yani hani bazen işte e, olur. Tabii bu arada hani bir şeyi düzeltelim derken de akşam e, videonun yeniden Twitter'da tanıtımı için bir e, tweet paylaşmış arkadaşlar. Ben de o sırada işte e, demek ki bana ulaşamadılar. Orada da yazarlar mı Tarikat Partisi diye, sanki hani onca konuşmuşuz, ya etmeyin, eylemeyin, böyle bir işte hata olmuş falan deyip de üstüne bir de böyle Tarikat Partisi diye. Yani dün iyice karıştı ortalık ama yani özür dilerim, şey olarak özür dilerim. Hani bir yanlış anlamaya sebebiyet vermiş olduğum için e, koca bir camia, e, orayı üzmemek gerek. Gayet normal bu. Ha, şeyimde aynı e, duygularımda devam ediyorum. Yani altılı masada keşke baştan tabii olsaydı. Şimdi olunca e, biraz itirazlar da yükselebilir ya da işte saray soytarıları hemen alay etmeye başlıyorlar. E işte ya onu da al, onu da al, yedi ol, sekiz ol, on ol filan. Öbür tarafta zaten kazandık havasında diye gidecek. Şimdi e, tabii günün bir diğer önemli olayı dünden gelen bu e, Şebnem Korur Fincancı olayı. Bir şey söyleyeceğim. Yani o olay hakikaten Türkiye'de yargının, adaletin, e, ahlak ve vicdanın nerelere vardığının da bir anlamda göstergesi olmaya başladı. Çünkü özellikle saraya yakın kişiler, medya böyle müthiş bir zafer şeyi içinde. Yani oyduk, geçirdik, mahvettik, attık içeri falan. Ya neyi yapıyorsunuz? Yani bu nereden çıktı bu kadar aşırı devlet merakı? Şimdi o togg var. Onu da yarından sonra, yarın mı? Evet, yarın oradan da bir açılış. Aman Allah'ım, yani zannedersin ki bir, bir, muazzam bir olay. Şimdi ben bu aynı adamlara soruyorum. Yani bu otomobil bu iktidar döneminde de başka bir iktidar döneminde olsaydı aynı şeyi mi gösterecektiniz yani? Değil mi? Şimdi e, yani bir garip bir hava var. Tamam, seçimi kaybettiklerini görüyorlar. Ama geri alma ihtimali var. Tekrar kazanma ihtimali var. Ve bunun için akla gelebilecek, gelmeyecek her şeyi denemeye başladı. Yani bu acayip toplantılar, acayip acayip şeyler, e, sloganlar. E, şimdi bugün e, birazdan göreceksiniz işte. E, gün boyu artık devam eder Tayyip Erdoğan'ın yirmi birinci şey, e, Türkiye Yüzyılı diye. Cumhuriyeti hiç anmıyor bile. Atatürk'ü dün gördüm, deliye döndüm. Bakın yani bir şey söyleyeceğim. Çok ayıp şeyler oluyor ya Türkiye'de. Ee, Şakir Zümre üzerinden bir vizyon şey yapıyorlar. Efendim Şakir Zümre silah, bomba falan yaparken dış güçlerin talimatıyla tencere tava yapmaya, ondan sonra da şey yapmaya başlamıştı. Soba yapmaya başlamış. Vay efendim işte Cumhuriyet bunları beceremedi. Beceren Atatürk'ten sonra bir tek Tayyip Erdoğan falan. Ya Allah aşkınıza gidin ya. Ya bu kadar artık Türkiye'yi ucuzlatmayalım. Ayıptır. Ama bunu böyle millet seyrediyor. Çok da hoşuna gidiyor. Yani Cumhuriyet dönemini karala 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 nereye kadar? Efendim neymiş? Mahir Ünal böyle böyle söylemişler. Ee, A K P'nin yöneticileri de işte bozulmuşlar. Hiçbir şey yapacakları yok. İşte M H P göz sözüm ona milliyetçi ya. Hani böyle bir anda vay efendim Türk dili falan lan oğlum kimi kandırıyorsunuz? Kayıkçı kavgası yapıyorsunuz. Ayıp. Utanın, utanın biraz be. Bütün Cumhuriyet değerleri yok ediliyor. Şu olay bile yani dün izlediğimiz ki bunun devamı gelecek belli ki. Cumhuriyeti ne kadar kötü, Türkiye'nin önünü tıkamak için dış güçlerin önünde eğilen, her istenileni yapan bir ülke gibi göstermeye çalışıyorlar ve zannedersin ki Tayyip Erdoğan'sa bütün bunların dışında dünyaya kafa tutan, Amerika'sını, Rusya'sını birbirine vurduran bir... Ya yalan dolan ya, yapmayın, yok böyle bir şey ya. Yok ettiler kardeşim. Cumhuriyet değerleri sıfır sıfır, anlamıyor musunuz? Bak yüzüncü ne diyor? Türkiye yüz yıl. Cumhuriyet yok içinde, medeniyet yok, vizyon. Nedir vizyon? Şimdi bak geliyorum. Bugün Abdülkadir Selvi'ye yazdırmışlar. Fakat satır arasında korkunç bir şey var. Diyor ki bak cümle aynen şöyle.
Özal vizyon sahibiydi. yirmi birinci yüzyıl Türkiye yüzyılı olacak dedi. Hayatıyla ödedi. Ne demek ya? E şimdi diyor arkasından da geliyor. Şimdi Erdoğan Türkiye yüzyılı diyor. O zaman Erdoğan'ın öldürülmesi falan gibi bir şey mi endişe? Ya da bunu mu tahrik ediyorsunuz? Hani olması mümkün değil zaten. Ama bakın bu iktidarın başı sıkıştıkça Tayyip Erdoğan'a bir suikast konusunu hemen gündeme getirirler. Efendim iki tane suikasttan kurtuldu. Lan nereden biliyorsun? Bilmiyoruz ama hemen efendim önlenmişti. Şunu yapıyorlar da. Şimdi bak gene aynı havayı şey yapıyorlar. Aynı mağduriyet edebiyatı. Menderes'i astınız, Özal'ı öldürdünüz, Tayyip Erdoğan'ı yedirmeyiz. Üçü de yalan. Menderes'i astınız. Kim astı kardeşim? Hani astınız diye hitap ettikleri asmadı ki. Bir, iki, Özal'ı astın, öldürdünüz. Nereden? Kim söylüyor öldürüldüğünü? Hayır. Böyle bir şey yok. Turgut Özal aşırı yiyecekten işte en son gitti Orta Asya gezisinde lıkır lıkır direkt yağı direkt içince fenalaştı, öldü. Hayır benim onu zorla mı içirdiler? Zehir mi kattılar? Yok Bulgaristan elçiliğine gitmişti de orada portakal suyuna bir şey mi kattılar? Onları istedikleri kadar söylesinler. Ama benzetmeye bakar mısınız? Turgut Özal vizyon sahibiydi. yirmi birinci yüzyıl Türkiye yüzyılı olacak dedi. Hayatıyla ödedi. E yani diyor ki şimdi Tayyip Erdoğan da bunu söylüyor. Hayatıyla ödeme riski var. Öyle bir şey olmayacak tabii ama bak mağduriyet yani ah hep öldürmek istiyorlar bizim liderimizi. Kimse öldürmek istemez kardeşim. Şimdi yalnız bakın şimdi neler oluyor. Ee, anlayamıyorum. Ee, arkadaşlar coşmuş vaziyetteler. İşte bugün açıklayacakmış. Birazdan göreceğiz. Yani neler olduğunu göreceğiz. Ben önceden söylüyorum. Şimdi diyor ki saray e, şeyci, sözcüleri, medyadaki tabii. Hani Tayyip Erdoğan var ya, gereğini siz yapacaksınız dedi. İşte onlar şimdi gereğini yapıyor. Ne yapacakmış bugün Tayyip Erdoğan? Kapsayıcı bir ve kuşatıcı bir dil kullanacakmış. Enteresan. Kitlelere geleceğe dair umut verecekmiş. Türkiye yüzyılını beraber inşa edelim diyecek. Bir dakika ya, bunlar yani çok aman aman vizyon mu yani bu şimdi? Bakın bu neye benziyor biliyor musun? Şimdi altta anlatacağım, daha rahat göreceksiniz. Ee, erken balkon konuşması. Hatırlayın seçimlerden sonra hani o meşhur abartırlar ya balkon konuşması. O balkon konuşmalarına dikkat edin hepsinde. Biz bu seçimi kazandık ama bütün Türkiye hep beraber filan, ertesi gün Bay Kemal. Onlar e, e, hainler, şerefsizler, alçaklar, namussuzlar, reziller, köpekler, e, hayasızlar, sürtükler. Ondan sonra başlıyor. Hep nefret dili, hep kötüleme, hep ötekileştirme, hep e, itme kalkma. Şimdi bak ne oymuş efendim? Demokratik Cumhuriyet diyecekmiş. Demek ki değil. Bak ben size söylüyorum. Bana kızanlar var. Bak demokratik Cumhuriyet. Demek ki değil. Katılımcı demokrasi önerecek diyor. Bak.
Abi yirmi yıldır iktidarda olan bir adam eğer bugün kalkıp da katılımcı de özgürlük, şey, katılımcı demokrasi önerecek. Bak böyle bir şey yok. Öneriyorum, ister misin? Hayır, istemiyoruz. Sen bizi tek başına yönet, vur kafamıza, geç arkamıza, çık üstümüze filan, bunu mu istiyorlar? Evet, öyle istiyorlar. Pozitif özgürlüklere vurgu yapacak. Hakkaniyet temelinde adalet önerecek. Bak yok bunlar. Önerecek. Belki millet diyecek hayır hakkaniyet istemiyoruz, biz vicdansız. Ya kardeşim şimdi gışın gırgırı. Şu saydıklarımı bugün Cumhuriyet Halk Partisi söylese, İYİ Parti söylese tamam amenna. Çünkü neden? Geleceğiz ve bunu yapacağız. Ya yirmi yıldır iktidardalar ve bizi nasıl kandırmaya çalışıyorlar, nasıl yutturmaya çalışıyorlar görüyor musunuz? Ya bu kadar salak bir yerine nasıl koyarlar ya bizi? Koyuyor ama da. Şu Abdülkadir Selvi isimli şahıs saraydan aldığı talimatlar gereği, yani bunların mümkün mü yani Abdülkadir Selvi sarayda evet biriyle konuştu, aldığım izlenim. Ulan öyle izlenim falan yok. Fahrettin Altun yazıp veriyor. Bunlar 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 olacak diyor. Ya cümlelere bakın bir daha. Kapsayıcı ve kuşatıcı dil. Kitlelere geleceğe umut veren sözler. Türkiye yüzyılını beraber inşa edelim. Abi hani sen yapıyordun, biz seyredeceğiz seni. Demokratik cumhuriyet diyecek. Onu önerecek. Katılımcı demokrasi önerecek. Önerecek diyor bak. Pozitif özgürlüklere vurgu yapacak. Hakkaniyet temelinde adalet önerecek. Abi kafamı buluyorsunuz ya. Ha bak bugün bunları yapacak, yarın göreceksiniz gazeteler. Bugün akşam canlı yayınlar, helal olsun işte Tayyip Erdoğan elini uzattı filan. Şimdi tabii bugün bir de bu davet e, sınavı var. Ben hala anlamış değilim. E, inşallah gitmeyecekler diye düşünüyorum. Fakat tabii bu saray soytarıları bugün o Ahmet Hakan filan. Ay diyor çok eğlenceli diyor. Kimi diyor işte gideceğim diyor, kimi gitmeyeceğim. Birileri dışarıdan şey veriyor işte gidin gitmeyin diye. Oğlum aklınız yetmez Allah aşkına girmeyin bu konulara. Bırak sen Tayyip Erdoğan'a yalakalığını yap. Bırak bize karışma. Sen işine bak. Ama bir şey söyleyeceğim. Ya arkadaş yani bak e, öyle bir fitne sokmayı beceriyorlar ki. Tabi bunlar hep Amerikan C I A modelleridir biliyor musunuz? Yani fitneyi sokacaksın. Ve işte bu görevli soytarılar da kenarda duracak. Görüyorsunuz değil mi? Bak nasıl oldu şimdi. E, Fatih Portakal'a git diyen de var, gitme diyen de var. Bir de bizim gibi ister gitsin ister gitmesin diyenler var diye başlayan fitneciler bunlar. Şimdi yani bir virüs sokuyorlar toplumun içine. Ya bu kadar ahlaksızca bir şey olamaz. Şimdi yirmi yıl sonra nereden çıktı kardeşim? Nereden çıktı? Birdenbire efendim biz el, uzat, el uzatma falan değil. Bak söylüyorum size konu mankeni bile olmayacaklar. Akvaryumdaki balık. Şimdi bugün göreceksiniz, birazdan göreceksiniz ya. Bütün kameralar, o saray soytarılarının kameraları, o A haberler, B haberler, C haberler böyle oturacaklar. Bakacak. A Fatih Portakal. Evet Fatih Bey bu. Ben size söyleyeyim ne olacak? Soru moru zaten soramazlar. Ne olacak biliyor musunuz? Saraydan görevli iki üç tane adam Bunların giden kim olursa onların yanına gidecek. Sahte bir gülüş. Evet, hoş geldiniz. Sizi zaten biz çok şeyler izliyoruz. Yani muhalefetiniz şey, fakat hani yapıcı olanlar bizim için çok tabii daha değerli ama hani böyle ara sıra yani siz tabii çok farklısınız bizim yerimizde filan. Bu arkadaşlara soruyorum, davet edilenlerin hepsine ama. Arkadaş neye göre seçildi? Bak neye göre seçildi? Bir otur düşün. Niye seni seçtiler? Neden senden başlıyor el uzatmaya? Değil mi? Onursuz bir durum bu ya. Onursuz bir durum. Bakın söyleyeyim. Hiç bana palavra sıkmayın. Ha efendim bu muhalefette dalgalama. O, e, olsun kardeşim. Bırak dalgalar bütün o şeyleri kenara atıverir. Dalga güzeldir. Bakmayın siz. Hani denizler dalgalanır. Sen hep dalga. Hayır. Denizler safrayı kıyıya atar. Güzel olur. Bunları da görmüş oluruz. Onun için bugün gidecek olana söylüyorum. Onursuzluk yapar. Herkesin de öyle bakmasını rica ediyorum. Çünkü bu başka bir şey bakın. Bu hani el uzatıldı. Efendim e, demokratik bir şey. Hayır. Bak yarın iktidar değişir. İktidarın işte görevi kim devraldıysa ilk böyle bir resepsiyon verir. Efendim bütün medyaya çağrı yapar. O zaman hiç sorun yok. Yani hiç kimse sormaz. Efendim Abdülkadir Selvi Gezi'ye buraya gidiyor mu? Çünkü böyle bir şey yok. Birinci gün. İlk gün ben sana el uzattım. Gelmek gelmemek sana ait. Ama yirmi yıl sonra sana el uzattım demek utanmazlık. Ayıp ulan. Sen ciddiye almamışsın. Bir tek sorumuza cevap vermiyorlar ya. Bak onca laf konuşuyoruz. O kadar laf söylüyoruz. Birine bile cevap vermiyor. El altından da vermiyor bak. Hani açık. Ben demiyorum. Hani bir şekilde bilgi gönderir. İlgili birim der ki arkadaş böyle böyle yazmışsın ya da böyle böyle demişsin. Öyle değil. Ya da evet burada haklısın ve biz bunu böyle yapıyoruz. Hayır. Daha yaşamadık. Zaman zaman adamlarından bir tanesi mesela bir şekilde bilgi vermeye de kalkarsa ertesi gün canını okuyorlar. Sen oraya kalkıp nasıl ciddiye alırsın? Onun için ben size söyleyeyim. Ee, yani bugünkü vizyon falan tamamen palavradır. Şimdi ben de bugün alay eden şeyler yapmışlar. Üç sene önce TOGG'la dalga geçiyorum. Hala dalga mı geçiyorum? Hala dalga mı geçiyorum? O fabrikayı kurdular, gördüm. Bak bir şey söyleyeceğim. Bunca masraf tamamen sizin sırtınızdan çıkıyor. Uyanın, uyanın Türk milleti. Uyanın bu ülkede yaşayanlar. Senin paranla sana hava atıyorlar. O fabrikanın gördüm anlattıklarıyla filan o fabrikanın bırak kar etmeyi. Bütün maliyetinin onda birini çıkarması mümkün değil. Öyle bir para dökmüşler. Neden? Sizi kandıracaklar, bizi kandıracak. Bak hala yok ortada. Bir şey söyleyeceğim size. Sorun bakalım Zorlu'ya. Böyle bir masrafın altına girer mi? Sorun bakalım e, TOBB başkanına tabii ne olacak? Halkın sırtından olunca, halkın cebinden olunca her türlü hovardalığı yaparsın. Utanır be insan. Ayıptır. Sorun bakalım o B M C mi ne Katarlı sahiplerine. Böyle bir yatırıma girerler mi? Bu kadar para harcar mı? Bak kimse maliyetleri söylemiyor. Yılda yüz yetmiş beş bin araba. Çarpın, bölün, yapın bakalım hadi. sekiz yılda bir milyon araba. bir milyondan satalım. Çarpın.
Ya şu reklam parasını çıkarmaz be. Ne masraflar yapmışlar. Ama hepsi devlet kaynağı. Bakın o patron dedikleri hiçbir işe yaramayan adamlar. Beş kuruşları yok bak burada. Zaten olsa çoktan kaç bak İnan Kıraç'a para koy dediler. Dedi ki arkadaş hadi ya dalga mı geçiyorsunuz dedi. O yok şimdi içinde biliyorsun. Sorun bakalım Zorlu'ya. Var mı parası içeride? Tamamını bizim sırtımızdan yaptılar. Zaten görmüyor musun? Patron adı yok kardeşim. Soruyorum kim? Tayyip Erdoğan. Sahibi o. Ha şimdi onu övmek için araba övüyorlar. Abi böyle bir şey. Ya kardeşim yapmayın etmeyin demeyin. Ayıptır ya. Evet bugün bu kadar. Yarın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyeti şimdiden tekrar kutluyorum. Yarın ve pazar günü biliyorsunuz sizlerden gelen soru ve cevaplar üzerine e, konuşacağız. E, bugünlük bu kadar diyorum. Hoşçakalın.